%100 gerçek ve Türk TikTok takipçi hilesi yapmak istiyorsanız bu video tam olarak size göre arkadaşlar. Günlük 5000 adet TikTok takipçi sayınızı arttırabileceğiniz bir TikTok takipçi hilesini sizlere tanıtacağım. Sizler de bu videoyu sonuna kadar izleyerek bu TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Kendi hesabınıza veya bir başkasının hesabına gönderebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar başka bir hesap açarak orada deneyebilirsiniz. Her kullanıcı adına 24 saatte arkadaşlar maksimum 5000 adet gönderiyor. 24 saatte olduktan sonra tekrar 5000 adet gönderebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu TikTok takipçi hilesini çalıştırırken dikkat etmeniz gereken tek şey kullanıcı adınızı doğru yazmak ve hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara kesinlikle ve kesinlikle TikTok takipçi hilesi gönderilmiyor. Bu konuya çok dikkat edin arkadaşlar. Hemen ardından bu kullanıcı adınızı yazdınız. Buraya da miktarı yazdınız. Burada arkadaşlar gönder butonuna basıyorsunuz. Şimdi sizlere bu TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığını adım adım anlatacağım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi gelin şimdi bu TikTok takipçi hilesinin nasıl yapıldığına bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun. Bu videomuzda herkese 10.000 takipçi hediyemiz var. Yapmanız gereken öncelikle videoyu beğenmek, kanalımıza abone olmak ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmak. Sizler de 10.000 takipçi hediyesinden faydalanmak istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya web sayfasının linkini yazacağım. Hemen ziyaret etmeyin. Ondan sonra abi bende çalışmadı şeklinde şikayet ediyorsunuz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Nasıl yapıldığını öğrendikten sonra zaten sizler de yapabilirsiniz. Böyle Google'a yakınlaştırayım, sizler de net olarak görün. Takipz.com yazdım arkadaşlar. Takipz.com web sayfasını ziyaret ettim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar tüm sosyal medya hizmetleri var. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook ve Twitch gibi tüm sosyal medya hizmetlerini anında hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar hileler bölümüne şöyle sayfanın en altından tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tüm hilelere tıkladım. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım, net olarak görün. Burada arkadaşlar ilk sırada Instagram, ikinci sırada TikTok var. TikTok takipçi hilesini seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizden kullanıcı adı istiyor. Buraya kullanıcı adınızı, bakın kendi kullanıcı adınızı buraya yapıştırdınız. Hemen ardından miktarı yazdınız. Burada diyor ki hileyi aktif etmek için kayıt olarak en az bir adet bakiye eklemeniz gerekiyor. Bu web sayfasındaki tüm hileleri arkadaşlar sınırsız olarak kullanmak istiyorsanız buradaki uyarıyı dikkate alarak buradan kayıt ol butonuna basıp en az bir adet bakiye eklemeniz gerekiyor. Hemen ardından hileye tekrar dönüş yaparak buradan arkadaşlar gönder butonuna basabilirsiniz. Yaklaşık olarak 2 saat içerisinde hesabınıza siparişiniz yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.